Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, herkese günaydın. Skoda aracımızın bakımları yapıldı. Her şey tamam. Aracı yıkarken şu dikkatimi çekti. Şöyle göstereceğim size. Şuraya bakın. bir, iki, üç. Arkadaşlar yazın bu araçların içi elli altmış, havanın sıcaklığına göre altmış beş yetmiş derecelere kadar çıkıyor. Bu çakmaklar araçların içinde bomba niyetine patlar, yemin ediyorum. Allah korusun. Araçlarınızda bu tarz patlayıcı maddeler bırakmayın. Sonra çok pişman olursunuz. Ben de derim ki ben söylemiştim zaten derim. Üzülmem bilene. Müşterileri söylüyoruz, uyarıyoruz. Hala araçların içinde çakmaklar var. Yazık. Çok yazık, bir şey demiyorum. Z Garaj'ı takip edip abone olmayı unutmayın lütfen.